Merhaba arkadaşlar. Bugün Arap Camii'ndeyiz. Arap Camii 715 yılında yapılmış. Sahabelerden ve sahabe evlatlarından oluşturmuş bir ordu buraya geliyor. Hazreti Meslem bin Abdülmelik adındaki bir komutan eşliğinde geliyorlar İstanbul'a ve Galata'nın olduğu yeri kuşatıyorlar. Kendisinin kabri de burada. 7 yıl boyunca İstanbul'u kuşatmışlar. İslam ordusu burada kalıyor. O zamanki Bizans İmparatoru ile anlaşma yaparak bu Arap Mescidini yaptırıyorlar. Defalarca restorasyon görüyor arkadaşlar. Ondan sonra İslam ordusu Şam'da bir isyan çıkınca gidiyor. Yani İstanbul'u kuşatamıyorlar. O müjdeye ulaşamıyor, İstanbul'u fetih müjdesine kavuşamıyorlar ama Şam'a gidiyorlar. Şam'a gittikten sonra bu kuleyi yapıyorlar. Dönemin Bizans İmparatoru ve kiliseye çeviriyorlar burayı. Ondan sonra 1453'te tekrardan cami haline getiriliyor. Fatih Sultan Mehmet döneminde. O komutanın, sahabenin şeyi de burada. Mezarı burada, bir Fatiha okursanız Ebu Meslem bin Abdülmelik radıyallahu anh. Buranın sırlarından biri İstanbul'un ilk mescidi olmasıdır. Arap Mescidi İstanbul'un ilk camisi miladi 715 yılında yapılmış. Hicri 95 yılında inşa edilmiş oluyor. Yedilerden, yani hani bu üçler, beşler, yediler, kırklar makamından duyduğunuz yedilerden her birinden biri bir vakit namaza katılırmış burada. Onun için geldik, bir ziyaret edelim dedik. Şimdi içeriği göstereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ecdadımızın o kutsal ordunun bayağı da güzel bir mescitmiş.